Hepiniz hoş geldiniz. Selena ile Kurtaran'a hepiniz hoş geldiniz. Tatlı ve sert atışmalarımızla çocuklarımızı buluyoruz. Gördüğünüz gibi bugünkü programımızda da bir çocuk kaybı var. Bakalım kim hangi çocuğu kaçırmış olabilir? Ben düşünüyorum ki çocuklar günahsızdır, meleklerdir. Onları kurtarmak için elimizden geleni yapacağız. Bugün ise işleyeceğimiz konu bir kadının çocuk kaçırdığıyla ilgili bir şeydir. Yani bir konu. Yani bir konu arkadaşlar. Evet, hepiniz ekranlarınızdan ayrılmayalım. Bakalım sonunda sürpriz sonlu olarak çocuk kimin elindeymiş, bunu öğreneceğiz. Evet, hemen çağırıyorum. Bayan Nevin'i, Bayan Yasemin'i ve Bayan Sevgi'yi çağırıyoruz. Buyursunlar. Merhaba hanımlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyiyiz, iyiyiz, iyiyiz. Evet.
Nasılsın? Nasılsın Selena abla?
İyiyim canım, sen nasılsın?
Ben de iyiyim valla. Seni görmeye geldim. Sen çok güzelsin. Seni çok seviyorum. Hep izliyorum seni. Valla bak Allah'ın
Teşekkür ederim. Rahat konuşabilirsin. Alttan alt yazı geçiyor. Lütfen rahat konuşmana bak.
Tamam Selena abla, çok teşekkür ederim. Alt yazı geçmezse çok kötü olur. Valla ben konuşamıyorum yoksa istediğim gibi konuşamazsam kendimi valla çok anlatamıyorum. Bak sonra benim üstüme iftiralar atıyorlar, bilmiyorsun sen benim üstüme iftira atınca ben çok sinir oluyorum.
Tamam tatlım, alt yazı geçiyor. İstediğin gibi konuşursan sevinirim. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Merhaba Selena Hanım. Ben Allah'a şükür biz iyiyiz. Ama ben bu kadının, sizinle konuşan kadının çocuğumu kaçırdığıyla ilgili düşünceler büyütüyorum. Aa, nasıl oluyor bu?
Yalan söylüyor Selena abla, bak bu çok yalan söylüyor. Ben onun çocuğunu asla kaçırmadım. Ben çocuk kaçırmıyorum. Valla bak billahi bak ben çocuk kaçırmıyorum.
Bir anlatsan. Bakın ya, size yalan söyleyecek halim yok. Ben çocuk falan kaçırmam dediğine onun bakmayın. Çünkü benim çocuğum onun evinde olduğunu düşünüyorum. Neden düşünüyorum? Bana bir sorun. Neden mi? Çünkü ben gece yatarken yan binadan şöyle bir ses geliyor. Anne anne beni kurtar diye bir ses. Nasıl bunu düşünemem? Nasıl Selena Hanım, lütfen?
Çok yanlış. Bak sen bak çok yanlış düşünüyorsun sen. Sen çok yanlış düşünüyorsun. Ben senin çocuğunu kaçırmak istemem. Ben senin çocuğunu ne yapayım sen? Sen çok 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 biliyorsun sen. Demek ki bak Selena abla bana bir şey söyle. Ben senin çocuğunu hiç kaçırmam.
Tamam tamam tatlım.
Bak benim çocuğunu kaçırırsan beni valla görmezsin. Ben burada bayılayım sonra bak söyleyeyim ben sana.
Tamam tamam tatlım, sen otur yerine. Nasıl oluyor yani? Yani anlamadım. Senin çocuğun arka binadan mı ses çıkartıyor? Evet Müge Hanım.
Yani nasıl çıkartabilir ki? Anlayamadığım tek şey bu değil. Kamera kayıtlarına bakıyorum. Bu ikisi Sevgi ve Nevin'le beraber çocuğumun başına bir çuval geçiriyorlar. Ve daha sonra öyle bir şeyler oluyor. Bunu öylesine anlatıyorum. Ondan sonra çocuk yok oluyor. <laughs> Selena abla bak sen bana bak. Sen bana bak. Bak Selena abla. Ben sana doğruları söylüyorum. Ben onun çocuğunu kaçırmak istemiyorum. Onun çocuğunu ben hiç kaçırmadım. Bak Allah yemin ediyorum. Yalan söyleme. Yalan söyleme, Allah var yukarıda. Bak Selena abla bak bunlar çok yalan söylüyor. Bak ben de kamera kayıtlarına baktım. Anlatayım. Çocuk böyle bir çuval geçiriyorlar. Öylesine anlatıyorum. Orada bir şey yok. Öylesine bir anlatıyorum da. Çocuk kayboluyor. Anlatabildim mi? Bak ben düşünüyorum çocuk parka gitti. Çocuğu kaçırdılar kötüler. Bak Müge abla. Ay pardon Selena abla yanlış söylüyorum ama yani bak çocuğu parkta kaçırdılar. Öyle değil mi Nevi?
Vallahi öyle bak çocuğu parkta kaçırmışlar olabilir bak. Müge abla. Ay Selena ablayı bak. Vallahi yalan söylemiyoruz. Parkta kaçırdılar.
Ben de şöyle düşünüyorum. Çocuk parka gideceğim diye çıktı. Çocuğu parkta kaçırdılar.
Bu nasıl IQ? Bu nasıl IQ? Vallahi yemin ediyorum bu çok güzel IQ. Çok güzel çalışıyor.
Ben öyle düşünüyorum. Çocuğu öyle kaçırdılar diye düşünüyorum. Ah, sizin programınıza geldiğime yazıklar olsun. Selena Hanım bu nasıl bir beyin ya? Diyor çocuklar ya kamera kaydında gözüküyor. Çocuğun kafasına çuval geçiriyor bu ikisi. Bu ikisi çocuğun kafasına çuval geçiriyor. Eve götürüyorlar. Bak Selena abla biz öyle bir şey yapmadık. Allah yukarıda bak söylüyorum. Yalan söylüyor. Bu var ya çok yalancı. Bu Yasemin çok yalan söylüyor. Öyle dediğine bakmayın. Çocukları biz kaçırmadık. Çok yalan, çok yalancılar. Zaten zenginim, param çok. O çocuğu kaçırıp ne yapacağım ben?
Müge abla ben köyde yaşıyorum. Çok fakirim de. Valla bak bir şey olmaz. Ben çocuk kaçırayım ne yapayım ben Allah aşkına.
Ben 2 dakika bir çocuğun resmini çizeceğim. Çocuğun bana bir tipini anlatır mısınız?
Müge abla çocuğun kafasında tipinde böyle çok az koşan, çok fazla yürümeyen bir çocuk tipi vardı. Zayıftı. Böyle birazcık daha şeydi yani bilmiyorum. Adı ismini bilmiyorum ama öyle.
Fasıl. Fasıl olabilir adı Müge abla. Bilmiyorum ama çocuk böyle çok koşmayan yaramaz bir çocuk değildi. Parka gidemeyecek, bizim kafamıza çuval geçirecek kadar salak bir çocuğa benziyordu. Çocuğu buldum.
Ne buldun mu? Ne Selena abla buldun mu?
Çocuğu buldum. Bu çocuk kimsesiz bir çocuk. Yasemin onu evine almış. Evet Müge abla. Evine alıp ona sahip çıkmış. Tamam. Çocuğu stüdyomuza alalım. Çocuğu stüdyomuza alalım.
Selena abla. Aa canım benim, hoş geldin. Evet, doğruları şimdi bize açıklayabilirsin. Selena abla, bu ikisi beni kaçırdılar. Ne? Bu ikisi mi kaçırdı? Evet Selena abla, yemin ederim bu Yasemin annem bana çok sahip çıktı. Onun hakkını ödeyemem lütfen. Yani onun cezası yok, ona bir şey yapmayın. Tamam tatlım. Siz ne yaptınız?
Müge abla, biz onu evimize açtık. Kafasına çuval geçirdik çünkü Yasemin ona kötülük yapıyor evde. Ona kötülük yapmasın diye evimize aldık, evimize. Böyle kafasına çuval geçirerek aldık çünkü bizim aldığımız anlarsa bize şey yapar diye. Bize kaçı çıkar diye. Onu evimize aldık, yoksa niye alalım, niye mi Müge abla?
Müge deyip durmayın bana, benim adım Selena. Bak sen bizi dinle. Vallahi bak biz onu evimize aldık. Çünkü ona çok kötü davranıyor bu kadın. Var ya, bu kadın ona çok kötü davranıyor. Bunun için aldık evimize. Yalan söylüyor bu çocuk. Selena Hanım, kesinlikle yalan söylüyorlar. Çabuk çabuk gidin buradan. Sizi emniyete yolluyorum.
Ah Müge abla bak. Selena abla öyle yapma.
Çabuk. Ama vallahi biz bir şey yapmadık.
Yürüyün çabuk gidin. Çabuk gidin. Çabuk çabuk.
Çabuk gidin o zaman. Evet, gördüğünüz gibi bu programımızda da bir kimsesiz çocuğu kurtardık ve annesine bağışladık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Mutlu Oyuncak Yuvam TV'den ayrılmayın. Hoşçakalın.